Bugün Gülay Hanım'ın sorusuna cevap vereceğiz. Biliyorsunuz ben burada paylaştığım videoları formal olarak bir şeyleri anlatmak üzerine değil de sizin gerçek hayattan gerçek sorularınıza cevap vermek üzere çekiyorum. Şimdi Gülay Hanım demiş ki, aynen okuyorum. Öncelikle ameliyatın risklerine çok takıyorum. Kötü bir gelişme olur mu korkusu ve ameliyat sonrası ne kadar sürede kendimi toplarım, bunları çok merak ediyorum demiş. Şimdi ameliyatın risklerine takmak kadar insani, normal herhangi bir duygu olamaz herhalde. Bu konuda sizi çok çok iyi anlıyorum. Ha tamam, bu konuyu konuşuyoruz, anlatıyoruz, uzun uzadıya tartışıyoruz ama yani sonuç olarak yine de ne kadar konuşursak konuşalım birçok insan için ameliyat olmanın önündeki en büyük engel o korku. Ya o yüzden bu korkuyu diğer konuları konuştuğumuzdan daha sık, daha fazla, daha çeşitlendirerek, daha farklı örnekler vererek açmamız, konuşmamız gerekiyor. Çünkü ben bu soruları her zaman alıyorum ve bana gelen yorumlarda da görürsünüz mutlaka. Keşke yıllar önce olsaydım, keşke korkumu gözümde büyütmeseydim. Çünkü işler korktuğum gibi ilerlemedi yazıyor birçok insan. Şimdi burada realitenin hepimiz farkındayız. İşte obezite kötü bir şey. Kötü bir şey derken psikolojik yönden kötü, sağlık açısından kötü, bunu herkes biliyor ama bunun ötesinde böyle bizi kısıtlayan ve yaşadığımız zamanın tadını çıkartmamıza engel olan, tamamen konforumuzu azaltan bir problem. Biz tabii doktorlu olarak bu işin işte sağlık yönünden ilerliyoruz. Evet, sağlık yönünden diyoruz ki en çarpıcı bilgi olarak obez bir birey yaklaşık 10 sene daha az yaşıyor. Bayağı çarpıcı bir bilgi aslında. Yani hani neredeyse bir kanserden baştaki o obez kelimesini çıkartırsanız bir kanser bilgilendirme cümlesine benziyor aslında. Yani burada obezite sağlık açısından çok problematik, herkes biliyor. Peki tamam, anladık ama beni dinleyen kilolu kişiler de diyorlar ki ya tamam onu anladık, biz bunu gerçekten tahmin ediyoruz. Ya ama o değil de ben her gün sabah kendimi çok kötü hissediyorum. Sürekli diyet yapıyorum. Kendime haksızlık ediyorum, sıkıntı yaşıyorum. İnsanlar beni bu konuda üzüyorlar, üzerime geliyorlar. Ya aslında realiteye baktığınızda sağlık açısından ciddi zararlarının çok çok ötesinde bir problemle karşı karşıyayız.
Bu hastalık, obezite hastalık dememiz lazım. Bu hastalık aslında bizim kendi varlığımızı, kendimize saygımızı, öz rahatımızı, mutluluğumuzu bozarak bizden sağlığın götürdüklerinden çok daha fazla, fazla şeyler götürebiliyor. İşte ben yine kişilerin, sizlerin bana bildirdiğiniz şeylerden yola çıkayım. İşte bana diyor ki hastalar, sadece evde kalırdım, arkadaşlarımla gezmeye gitmek istemezdim, çağrıldığım yerlere dahil olmak istemezdim. Hayatın tam anlamıyla dışındaydım ama artık kendime daha çok güveniyorum, hayatın çok daha içindeyim. Ben bunu sıkça duyuyorum. Yani şimdi hayatımızı bu kadar, bu kadar, bu kadar değiştirecek bir gelişme fırsatına sahibiz. Nedir? Kilolu ve uygun bireyde ameliyat seçeneği. Peki şimdi her şeyde olduğu gibi bu ameliyatın da riskleri olduğunun da bilincindeyiz. Ha diğer yandan arabaya binip evinizden hastaneye gelmenin riski olduğunun da bilincindeyiz. Ama burada neyin ne kadar riskli ve ne kadar getirili olduğunu tartmak konusu önümüze çıkıyor. Burada da tamam iyi hoş, insanlar dışarıdan baktığında diyorlar ki ya sana göre hava hoş, sen doktorsun, bu zaten yapılan bir ameliyat, her gün yaptığın bir ameliyat, sen diyorsun ki riski azdır. Burada konu aslında ben ya da başka bir değil, yani subjektif değerlendirmeler değil, objektif olarak işin fayda zarar hesabını ortaya koymak. Şimdi fayda zarar hesabına girdiğimizde tartışmamız gereken konu şu. Ameliyat olmadığımız takdirde kilolu yaşamın getireceği riskler nedir? Biraz önce anlattık. En çarpıcı örnek 10 sene, yaklaşık 10 sene kısa yaşamak. Yani daha çarpıcı ne söylenir bilmiyorum ama en çarpıcısı bu. Diğer yandan işte şeker hastalığı, tansiyon, kolesterol, uyku apnesi, akciğer problemleri, eklem problemleri, ağırlık taşımaya bağlı dizlerde, beldeki problemler. Bunlar da çok bilinesi şeyler. Ama diğer yandan bu tüm sağlık problemlerinin yanında kilo vermediği takdirde, ki bunun en güzel yöntemi obezite cerrahisi olduğu için bunu konuşuyoruz. Yani ameliyat olmadığı takdirde insanların psikolojik yaşantısında, yani onların sosyal hayatlarında yaşadıkları konforsuzluk, dışlanma mutsuzluk aslında bunların hepsiyle çarpışacak düzeyde. Yani burada obezite sağlığım açısından çok kötü olduğu gibi benim ruh sağlığım açısından belki çok daha fazla kötü bir problem. Şimdi bu obezitenin riski problemi. Peki gelelim ameliyatın problemi. Yani Gülay Hanım demiş ki risklere takıyorum. Ameliyatın riski toplamda bir safra kesesi ya da bir apandisit ameliyatının size kattığı riskle çok benzer. Parantez açıyorum. İyi bir el, deneyimli bir cerrah. Bunun için temel koşul bu. Sonra bu risk bunlarla çok benzer diyoruz. Yani bunları söylememin sebebi de bu ameliyatların sık yapılması ve etrafınızda mutlaka bunları olan birilerini tanıyorsunuzdur. O kişiler böyle ameliyatlarını oluyorlar. Genelde evlerine geliyorlar. Siz de ziyarete gitmiyorsunuz. Çünkü küçük ameliyat vasfına koyuyorsunuz onları. Derken bu ameliyatların da riski bu söylediğim apandisit safra kesesi ameliyatından çok fazla değil. Ha, çok nadir olarak riskler görülebilir mi? Kesinlikle görülebilir. Tüm ameliyatlarda bu mümkündür. Ama siz bu riskleri daha az görün diye, takılmayın diye çok şey yapmak cerrahın görevi. Ha, burada deneyimli cerrah ve özel yaklaşımlar çok fark oluşturuyor. Çok ayrıntıya girmeyeyim burada ama şöyle bir örnek verebilirim. Bu ameliyatları yaklaşık 7-8 sene önce 25-30 dakikada yapıyor iken şu an 1-1,5 saatte yapıyorum. Ve bu ekstra bir saati sadece güvenlik önlemlerine ayırıyorum. Halbuki o zaman yaptığımdan çok daha fazla ameliyat yaptım, binlerce ameliyat yaptım, çok daha pratik yapıyorum. Ama oradaki ekstra bir saati her hasta için ekstradan güvenlik için ayırıyorum. Ve bunlar da sonuçlarda bazı güzellikler bize sağlıyor tabii ki. Yani bu risklere takılmanızı anlıyorum ama bu risklerle obezitenin size getirdiği riskleri tarttığınız vakit emin olun ameliyatın riski çok az ve çok masum. Derken kötü bir gelişme olur mu korkusu demişsiniz. Bu da işte riskler kötü bir gelişmeyle ortaya çıkar. Bunu da anlıyorum. Peki şunu da cevap verelim. Soruyu tam olarak yanıtlamış olalım. Ameliyattan sonra ne kadar sürede kendinizi toplarsınız? Bu bizim ortalamamızda, yani bizim sürecimizde ki anlatıyorum, takipçiler biliyordur.
Bizim sürecimiz bazı farklılıklar içeriyor. İşte burna boru takmıyoruz, diren takmıyoruz, idrar sondası takmıyoruz. Böyle ben ameliyattan sonra mamalar, püreler vesaire vermiyorum. Çok daha böyle doğal taraftayız. Bir hafta sadece sıvılar almanızı, sonra normal beslenmenizi istiyorum derken benim kendi hastalarım için bizim yaşadığımız süreçte genellikle bir hafta sonunda insanlar kendi işlerine, güçlerine, normal hayatlarına dönmüş, yani toparlamış oluyorlar. Bu sorunun da cevabı böyle. Bunların içerisinde sizi korkularınız nedeniyle çok iyi anlıyorum. Bununla ilgili ekstradan benim süreçte öğrendiğim ve yaptığım bir şey daha var. Ben tüm hastalarım için ömür boyu ulaşılabilir konumdayım. Tek bir telefonum var ve hepsi bana her zaman ulaşabiliyorlar. İşte bu da bu korkuları ortadan kaldırmamız için çok güzel bir işlev görüyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Videolara devam ediyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız anında haberdar olacaksınız siz de. Görüşürüz. İyi günler.